Arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni P U B G Mobile Lite videosu karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Video geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma size abone olmayı, bildirimleri tümünü yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlerle yeni gelen geçmiş silah sandığına bakacağız. Yani geçmiş bir, geliştirebilir bir silah geldi. Zaten en son güncellemeden sonra atölyede vardı o silah deseni, birazdan zaten siz de kendiniz göreceksiniz. Bilmiyorum onu daha önce göstermiş miydim? Yeni gelen güncellemede böyle bir silah geldi, bir hatırlamıyorum ama neyse, hızlıca bir sandıklar girip bakalım. Hmm, şöyle bir görmüş olduğunuz gibi A V M deseni var. A, desenin ismi Mor İntikam deseni. Mor İntikam A V M seviye bir bu. Şu an bir birazdan laboratuvara geçeceğiz. Geçmeden önce şöyle bir sandığa bakalım bakalım. Yeni gelen farklı bir şeyler var mı? Yok. üç malzeme, iki malzeme, bir malzeme, boya falan filan. Aynı şeyler, çok farklı bir şey yok. Değişen. Hadi laboratuvarımıza geçelim. Bu ne? Burada yanda siyah gösteriyor. Deseni gösteriyor mu bilmiyorum. Sonradan mı gösterecek ya da böyle mi? Hata mı bu oyunun bilmiyorum. Artık bu oyunda da bayağı bir hata oldu. Bu gelecek olan güncellemede bunlar inşallah düzelir. Özel öldürme temel görünümü şöyle. Özel öldürme efekti görmüş olduğunuz gibi mor bir renk, güzel bir gelişmiş sureti böyle. Yani e, temel görünümüyle bunun arasında bayağı bir fark var. Yani renk olarak şu çizikler, ok işareti falan. Neyse. Ölüm duyurusuna. Oy aga bu ne? Harbi güzel ölüm duyurusu. Şöyle bir daha bakayım. Bir dakika. Oy harbi güzelmiş lan. Şöyle geçişi efekti. Oo güzel bir emoji. Sonuç emojisi. Bu da oyun bittikten sonra orada gösteren arkadaşınız yanında böyle göreceksiniz sonuç emojisi veya ya tekli maçına girdiyse tek veya yalnız başına girdiyse yalnız hoş böyle maç bittikten sonra böyle sonuç emojisi olacak. Nihai suretine bakalım. Oo güzelmiş. Güzel bir desen. Harbi güzelmiş. Ama garibim biz alamayacağız. Ne yapalım, hayat böyle. Yağma sandığı da böyle. Bunu döndürmek ölmüyor ama güzel bir yağma sandığı var. Güzel bir desen. Burada da başka bir şey yok. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz bu geliştirebilir A V M desen hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.